Saygıdeğer Yavuzlu kardeşlerim, gün geldi. 30 yıldır resmi imar bekliyoruz. Bize bugünleri gösteren Yüce Allah'ımıza hamd ediyoruz. Yavuz Türk mahallemizde 1-2 ay içinde bu gördüğünüz alanda temel atma töreni gerçekleşecek. 3200 metrekare olan bu parselimiz 3'te 2 çoğunluk sağlandı. İnşallah %100 tamamlanacak ve biz burada temel atacağız, inşaatlarımızı yapacağız. Yavuz Türk mahallemizde de inşaatın olduğunu, imarın geldiğini insanlarımız görecek. Ve göreceksiniz ki bütün engellere rağmen, bütün dedikodulara rağmen bizim emsalimizin çok iyi olduğunu anlayacaksınız. Sevgili dostlarım, ben 2 emsal diyordum. Kent AŞ 2.18 emsali yakaladı. Aşağı yukarı Yavuz Türk'ün tamamında geçerli bu. Yavuz Türk mahallemizde 1027 2 parseldeki kardeşlerim beni arıyorlar. Bizim projemiz ne zaman olacak? Bizi ne zaman çağıracaklar? Sevgili kardeşlerim, Kent AŞ'mizin projeyi yapması için mutlaka bu talep formlarını doldurmamız gerekiyor. Yani 3'te 2 çoğunluğu sağlayacağız ki proje yapsınlar. Bir projenin maliyeti 200-300 bin TL. Sözle bu işler olmaz, yazıyla olur. Onun için 1027'de 2 parseldeki kardeşlerime sesleniyorum. Yarın geç kalmayın. Neden biliyor musunuz? Çünkü Yavuz Türk mahallemizde 20-25 tane parsel müracaat ediyor. Her gün Kent AŞ'ye talep formları imzalanıyor. 3'te 2 çoğunluğu sağlanan parsellerde de Kent AŞ projesini yapıyor ve yeni sözleşmeler başladılar. Bakın 1030 ada bir parsel, 1159 ada 33 parsel. Onlar da resmi sözleşmelere başladılar. 1024'te inşallah bugün yarın onların da sözleşmeleri hazırlanacak. Resmi sözleşmelere başlayacaklar. Onun da proje tanıtımı yapıldı geçen hafta. İnanılmaz güzel kardeşlerim. Bakın bu boş arsa bugün metrekaresi 3000 lira, 4000 lira. 100 metrekare 110 metre daire alacaksınız. 2 milyon TL. Ya böyle bir kazanç var mı dünyada? Yavuz Türklü zengin olacak. Sosyal medyadan yazıyorlar. Rant peşindeler. Evet kardeşim, biz rant peşindeyiz. Kimin için biliyor musunuz? İşte bu kardeşlerimizin arsası için, bu kardeşlerimizin binaları için. Yani bu rant Yavuz Türk'ün. Parselleri böldünüz. 3-5 kişi bir araya gelin, kendi inşaatlarınızı yapın. Müteahhite vermek zorunda değilsiniz. O rantın tamamı sizin olsun. Rant, rant, rant. Evet.
İnşaatınızı kendiniz yaparsanız bütün kazancınız sizin olur. Ama müteahhite verirseniz herhalde müteahhit babasının hayrına yapmayacak. Para harcayacak, para kazanacak. Onun için siz siz olun. Hiçbir dedikoduya aldanmayın kardeşlerim. Boş verin. Ben şuna bakıyorum. Benim arsamın değeri bugün 404 bin lira. Konut olduğunda 20 bin lira. Hangisi karlı? Ben ona bakıyorum.